Aramaktan yorulmadın mı ya? Sen beni aramaktan yorulmadın mı ya?
Neden açmıyorsun o zaman? Engellemişsin
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kayahan ve Aslı arasında çok büyük bir kavga çıktı ve hatta Aslı Gamze'nin üzerine yürüdü ve kavga ettiler. Saç başa girilen kavgada Aslı galip geldi ve Sana Değer ekibi Songül Karlı adeta çok kızmıştı. Aslı'yı stüdyodan kovmamak için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Çünkü Gamze aslında çok hamileydi ve hamilelikte yedinci aydaydı ve bu aydaki hanımlarda hiçbir şey yapmaması ve oturup kalkarken bile dikkat etmesi gerekiyordu. Fakat Aslı hiç bunları dinlemedi ve her şeyi göz ardı ederek adeta Gamze'den öcünü alır ki, alır gibi Gamze'ye saldırmaya çalışmıştı ve Gamze'nin saçından tutan Aslı adeta herkesi şok etmişti. Son anda ikiliyi ayır, ayırdılar ve Songül Karlı, bakın burada böyle bu şekilde yapamazsınız. Burası kavganın yeri değil. Çıkın kavganızı burada değil başka yerde yapın dedi ve Songül Karlı çok kararlıydı ve ilk defa hayatında böyle bir şey görüyordu. Aslı'ya, Aslı sen ne yapıyorsun? Sen kaç aydır bizim stüdyomuzdasın ve senin böyle bir şeyini görmemiştim. Gerçekten çok mu sinirlendin? Neden böyle davrandın dedi ve Songül abla ben ne yapayım? Benim arama girdi ve elinden gelen her şeyi yapıyor ve bizi en sonunda ayırdı abla dedi. Aslı aslında haklıydı çünkü Kayahan'dan ayırmak için elinden geleni yapan Gamze ile Çiğdem adeta herkesi şok eden o hamleyi yapmıştı ve Aslı'yı Kayahan'dan uzaklaştırmış, Kayahan'ı Iğdır'a götürmüş ve orada kendi tarlalarını, bahçelerini, malını, mülkünü Kayahan'ın üzerine geçirmişlerdi ve tek bir şartları vardı: Aslı ile görüşmemek ve Kayahan da dediklerini yaptı ve Aslı'yla bir daha asla görüşmeme kararı almıştı. Kayahan ise bundan sonra başka bir kız bulacak ve orada toprak ağası bir kız bulup evlenecekti ve malına mülküne mal katacaktı. Arkadaşlar, demek ki her şey para değilmiş ve parasız da aslında aşk çok güzel oluyor. Ama bazı kızlar, biliyorsunuz Aslı'yı söylemiyorum ama genelde mal mülk için evleniyorlar ve mutsuz oluyorlar. Bence mal mülk en son plan olması lazım ve bir kızın ilk önce baktığı erkekteki davranış ve dürüst olması, aslında böyle ilerlense belki de her şey daha güzel olacaktı. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.